Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle duyu organlarından bahsedeceğiz. Evet, yavaş yavaş başlayalım isterseniz arkadaşlar. Çevremizdeki değişikliklerin en kısa sürede algılanması ve bunlara en uygun tepkilerin verilmesini sağlayan organlara duyu organları diyoruz arkadaşlar. Duyularımız çevreden gelen uyartıları algılayabilen duyu almaçları yardımıyla çalışıyor. Her duyu organının görevine göre özelleşmiş duyu almaçları var. Yani arkadaşlar çevremizdeki değişiklikleri en kısa sürede algılayan ve bunlara uygun tepki oluşturan organlarımıza duyu organları diyoruz. Duyu organları bu uyartıları nasıl algılıyormuş? Özelleşmiş duyu almaçlarıyla. İnsan vücudunda her biri ayrı uyarıları algılayan 5 duyu organı var. Biliyorsunuz arkadaşlar göz, kulak, deri, burun ve dil. Bu organlarda bulunan duyu almaçları sayesinde uyartılar arkadaşlar ne yapılıyor? Duyu sinir yolu ile beyindeki duyma merkezlerine, yani duyu merkezlerine iletiliyor. Beyinde bulunan bu duyu merkezleri kendilerine ulaşan uyartı mesajını değerlendiriyor. Mesaja uygun cevabın vücudun ilgili bölümlerine gönderilmesini sağlıyor arkadaşlar. Ve gönderildiği bölümlerde ise cevabın gerektirdiği davranışları yapılıp yapılmadığını kontrol ederek böylece dış ortamdan gelen kontrol uyarıları algılanmış oluyor arkadaşlar. Yani ilk olarak duyu organları duyu almaçlarıyla çevredeki uyartıları hissediyor, algılıyor arkadaşlar. Sinirler yoluyla bunlar beyindeki duyu merkezlerine iletiliyor bu mesaj. Duyu merkezi bunu algıladıktan sonra beyinde arkadaşlar bunu değerlendirip bir cevap oluşturuyor ve ilgili bölüme yine sinirler yoluyla iletilerek ne yapılıyor? Görev tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar aşağıdaki şekilde beynin bu 5 duyu organını algılama merkezleri bulunuyor. İsterseniz tek tek bakalım. İlk olarak arkadaşlar şu kısım burun ve gözümüzün bulunduğu kısım. Bu kısımda ensemize yakın kısım olarak düşünürsek gördüğünüz gibi arkadaşlar arka kısımda görme merkezi var. Hemen onun üst tarafında dokunma merkezi, hemen yanında tat alma merkezi, önde burnumuza yakın kısımdaki beynimizin o kısmında koklama merkezi ve bir kısım birazcık aşağıda da arkada da arkadaşlar işitme merkezi gördüğünüz gibi bulunuyor. Evet gençler, son olarak uyartı kavramından da bahsedip ilk duyu organımıza geçmek istiyorum. Duyu organlarımızdaki duyu almaçları ses, ışık, sıcaklık gibi uyarılarla uyarıldığı zaman sinir hücrelerinde meydana gelen elektriksel değişikliklere uyartı diyoruz. Yani arkadaşlar duyu almaçları çevredeki uyarılarla uyarıldığında almaçlarda bir elektriksel değişim meydana geliyor. Buna uyartı diyoruz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş isterseniz ilk duyu organımız olan göze geçelim. Görmemizi sağlayan duyu organımız arkadaşlar gözümüzdür. Tabii ki gözümüzü algılayacağımız ya da araştıracağımız zaman sadece gözün kısımlarını değil, önce onu koruyan yapılardan da ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Bahsetmek gerekiyor.
Gözümüzü koruyan yapılar ilk olarak göz kapakları. Göz kapaklarında arkadaşlar öncelikle çizgili kaslar bulunuyor. Çizgili kaslar bildiğiniz gibi istemli olarak hareket ettirebildiğimiz kaslarımızdı. Bu kapaklarda da bu kaslardan bulunuyor arkadaşlar. Biz isteyerek ne yapabiliyoruz? Gözlerimizi, göz kapaklarımızı kapatabiliyoruz. Göz kapağı arkadaşlar gözü mikrop, toz, fazla ışık gibi etkilere karşı koruyor. Ayrıca gözün saydam tabakasında temizlenmesine yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir diğer yapı gözü koruyan kaşlar. Kaşın arkadaşlar görevi alında oluşan terin göze inmesini engellemek. Terlediğinizi anımsayın arkadaşlar. Mutlaka terin alından aşağıya doğru şakaklarımızdan indiğini hatırlayacaksınız. Yani göze ulaşması kaşlar yardımıyla engellenir. Bir diğer gözü koruyan yapımız kirpikler. Gözü toz, toprak, polen gibi dış etkilerden koruyor arkadaşlar. Bir diğer koruyucu organımız, yapımız gözyaşı bezleri. Ürettiği gözyaşı sıvısı ile gözün dış kısmında yıkanmasını, göz kapaklarının rahat hareket etmesini ve arkadaşlar mikropların atılmasını ne yapıyor? Sağlıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir diğer yardımcı organımız aslında göz kaslarıdır. Bu kaslar göz yuvarlağını göz çukurlarını bağlayarak yine gözün rahat hareket etmesini sağlar arkadaşlar. Evet gençler, ilk isterseniz gözün artık kısımlarına geçebiliriz. Göz görev ve yapı bakımından dıştan içe doğru 3 tabakadan oluşur arkadaşlar. En dışta gördüğünüz gibi sert tabaka dediğimiz göz akı bulunur. Hemen onun altında saydam tabaka dediğimiz kornea. En altta ise arkadaşlar ne bulunur? A tabaka dediğimiz gördüğünüz gibi retina bulunur arkadaşlar. Bu arada şuradaki damar tabakayı da unutmuyoruz gençler. Burada gözün yine çeşitli kısımlarını görüyoruz. Damar tabaka, sert tabaka demiştik. Göz bebeği gördüğünüz gibi en önde. İris gözümüzün arkadaşlar renkli kısmı, göz merceği, yine kirpiksi kaslarımız gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Kör nokta, sarı benek, yine görme duyu sinirlerimiz bu şekilde ne yapabiliriz? Gözün kısımlarını da gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz isterseniz. İlk olarak gözümüzün en dış kısmında bulunan sert tabakadan bahsedelim. Gözün en dış kısmında bulunuyor. Beyaz renklidir arkadaşlar sert tabakamız. Koruyucu ve dayanıklı bir kısımdır. Beyaz renkli kısmına göz akı diyoruz bu arada, unutmayacağız. Sert tabakanın gözün ön kısmında farklılaşarak oluşturduğu yapıyı arkadaşlar ne diyoruz? Saydam tabaka, yani kornea. Yani az önceki şekilde de gördüğümüz arkadaşlar. İsterseniz tekrardan şöyle yaklaştıralım.
Saydam tabaka dediğimiz kısım arkadaşlar sert tabakanın gözün önünde gördüğünüz gibi farklılaşmasıyla oluşturulan kısım. Bunu unutmuyoruz gençler. Kornea göze gelen ışığı ilk kıran kısımdır. Bu da önemli. Yani ışık gözümüze geldiği zaman ilk olarak nerede kırılıyormuş? Saydam tabaka dediğimiz korneada. Sert tabaka arkadaşlar tekrar etmemiz gerekirse gözün en dış kısmında bulunan koruyucu tabakadır. En ön kısmında farklılaşarak kornea dediğimiz ışığın ilk kırıldığı yeri oluşturur. Diğer tabakamız arkadaşlar damar tabakadır. Gözün orta tabakasıdır. Gözü besleyen çok sayıda damarlardan oluşur. Damar tabakanın iç kısmında siyah renkli hücreler sayesinde göz yuvarlağının içi karanlık bir odaya dönüşüyor. Yani arkadaşlar orta tabakamız damar tabaka, gözü besleyen damarlardan oluşuyor ve iç kısmında siyah renkli hücrelerde yine karanlık bir oda şeklinde oluşuyor. Damar tabakanın yine arkadaşlar gözün ön kısmında farklılaşmasıyla iris, yani göze rengini veren iris kısmı oluşuyor. İris kalıtsal olarak göze rengini veren kısımdır. Mavi, yeşil, siyah, kahverengi gibi pek çok renkler olabilir. İrisin ortasında bulunan kısma göz bebeği diyoruz arkadaşlar. İris göze gelen ışığın şiddeti fazla olduğunda göz bebeğini daraltarak, yetersiz ışıkta ise genişleterek bu şekilde bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Tekrar etmek gerekirse gözün orta tabakası arkadaşlar damar tabakadır. Gözü besleyen damarlardan oluşur. Ayrıca iris burada bulunur arkadaşlar ve irisin ortasında da göz bebeği bulunduğunu unutmayacağız. En iç tabakamız A tabaka yani retina arkadaşlar. Işığa duyarlı duyu almaçlarının ve sinirlerin bağlantıların bulunduğu kısımdır. Bu en içte bulunan kısım. Göz sinirlerinin göz yuvarlağında çıktığı kısma arkadaşlar kör nokta diyoruz. Kör nokta duyu almaçlarının bulunmadığı yer. Şöyle göstermemiz gerekirse yine arkadaşlar bakın. Burada A tabakanın içerisinde kör noktamız bulunur. Kör noktası arkadaşlar unutmayacağız. Görme sinirlerinin bulunmadığı noktadır. A tabaka üzerinde göz merceğinin, daha doğrusu göz bebeğinin tam karşısında bulunan çukur kısmı sarı leke ya da sarı benek denir. Görüntü sarı benekte oluşur arkadaşlar. Yine şöyle şekilde göstermemiz gerekirse göz bebeğinin tam arka kısmında gördüğünüz gibi biraz daha aşağıda çizmemiz gerekiyordu ama şöyle tam karşıda gibi düşünebilirsiniz. Sarı benek bulunur arkadaşlar. Sarı benekte görüntü oluşur diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. A tabakanın ön kısmında göz merceği bulunuyor. Unutmuyoruz. Göz merceği ince kenarlı bir mercektir. Görevi göz bebeğinden göze giren ışığı kırarak A tabaka üzerine düşmesini sağlamak. Yani arkadaşlar ışığın ikinci kez kırıldığı yerde göz merceğidir, unutmuyoruz. İlk olarak nerede kırılmıştı? Korneada. İkinci olarak da burada ne yapar arkadaşlar? Kırılır.
Evet gençler, görme olayı nasıl gerçekleşir ondan da bahsedip yavaş yavaş dersimizi tamamlayalım. Göze gelen ışık ilk olarak korneada kırılıyor arkadaşlar ve göz bebeğine geliyor. Göz bebeğinden geçerek göz merceğine ulaşıyor ve göz merceğinde tekrar kırılarak camsı cisimden, yani gözün ortasındaki boşluktan ne yapıyor? Geçiyor. Retina üzerine arkadaşlar ters görüntü oluşuyor retinada, unutmuyoruz, yani A tabakada. Oluşan ters görüntü duyu almaçları tarafından algılanarak görme merkezlerine, yani beyne görme sinirlerine gönderiliyor arkadaşlar. Daha sonra sinirler yardımıyla görme merkezine iletiliyor. Ters görüntü beyinde düz olarak algılanarak arkadaşlar ne yapılıyor? Görme olayı gerçekleşiyor. Yani şurada şöyle kısaca görmemiz gerekirse oluşan şuradaki bir cisim olduğunu hayal edersek ilk olarak korneada kırılıyor. Daha sonra göz bebeğine geliyor. Sonra göz merceğine geliyor arkadaşlar. Camsız cisimden geçerek retinadaki, yani A tabakadaki sarı lekenin üzerine düşüyor. Daha sonra duyu almaçları yardımıyla görme sinirleri arkadaşlar işin içine giriyor. Göbeğindeki görme merkezinde ters olarak olan görüntü düz olarak algılanıyor ve görüntü ne yapıyor arkadaşlar? Algılanmış oluyor gençler. Evet arkadaşlar, bugün görme organımız olan gözden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.